Hepinize, hepinize selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Türkiye'de çok büyük bir deprem var. Ve buna bir sürü yabancı ünlü ve Türk ünlüler, normal insanlar da yardım etti. Ve yabancı ünlülerden yardım eden kişilerden birisi de Blackpink'ten Jennie. Jennie çok kullanmadığı ikinci hesabından, yani yan hesabından bazı fotoğraflar paylaştı Türkiye ile ilgili. Şimdi o fotoğrafları size göstereyim. Jennie iyilik meleğim yine her zamanki gibi bizleri çok mutlu etti. Ve bir sürü Türk kişinin mutlu olmasına sebep oldu. Neyse, sonra görüşürüz. Bu arada Jennie'nin yaptığı bu davranış çok ince bir davranış. Kendisini gönülden çok seviyorum. Fazla uzatmadan görüşmek üzere. Bay bay.
Kaldım, yardım et tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba.